Bu deli işte adamım. Tam olarak neye bakıyorsun? Hey adam, o fotoğrafları bastırdın mı? Naber Woozie? Merhaba Carl. Yengenin kardeşime sadece arkadaş olduğumuzu açıklıyordum. Gerçekten mi? Dinle Woozie, senden bilgi almalıyım. Ne öğrenmek istiyorsunuz? Putalar kim Holmes?
Neden git bir göz atmayasın? Bu adamlar mı? Onlar Loco Sendikası. Büyük bir işleri var. Onlarla hiçbir işiniz olmasın. Uyuşturucuya dokunmuyoruz. Şimdi bu adam işleri yürütüyor. Onun adını bilmiyorum. Bu adam T-Bone Mendez. O kas gücüdür. Ve o adam kim? Bu Jizzy B O şehirdeki en büyük pavyoncu. Anlaşmaların kurulmasına yardım eder. Bir nevi kapıcı gibi.
Hey, o zaman benim yoluma girer. Ona nasıl ulaşabilirim? Jizzy mi? Jizzy, Pleasure Domes kulübünü işletiyor. Hey iyi gözlem Woozie. Sorun değil, yabancı olma. Tamam.